Bunları bekliyoruz oyun alanına. Coşku giderek artıyor. Tüm güvenlik güçleri ikinciliği istiyor ve Fenerbahçe tarihinin oyuncular birlikte pankartla oyun alanına geliyor. Alex Aşçıoğlu yardımcıları, Onur Özlü Toprak dördüncü. İki teknik direktör böyle sarılıyor maç öncesinde. Da göreve başladı. Ocak ayının ortasıydı. Heyecan başlıyor. İki takıma da Serdar. Serdar riskli hareket. Gomis araya girme arayışında. Gomis, Serdar. Gösterdi Berkan. Ceza alanında Gomis. Orta geldi. Gol pozisyonu son anda. Kim Min-jae. Öyle çevirdi Kim Min-jae. Crespo tek toplar. Sağ kanat. Ceza alanında 3 Fenerbahçeli. Orta hazırlığı yatarak müdahale var. Can orta hazırlığı gönderdi. Uzak noktaya doğru. Kimse yok orada. Maçların 11'de başlamıştı. Şimdi Galatasaray ata. Ortaya doğru. Gol pozisyonu. Gomis'e yine gelmedi. Bir kez daha sol kanattan yokladı. Döndü. Osayi Samuel ceza alanı içi. Ortaya gol pozisyonu. Bir adım önde yakalandı. Mia Zayt. Hemen kullanıldı taç atışı. Mia Zayt. Fert havalandırdı. Şimdi Osayi Samuel ceza alanı. Gol pozisyonu. Zayt! Fenerbahçe 1-0 önde. Mia Zayt attı. Osayi Samuel'in kontrolü. Uygun git alanı. Omar karşısında girdi içeriye. Osayi Samuel vurdu. Son anda bir müdahale. Böyle girdi içeriye. Vurmayı tercih etti. Ceza alanına Kerem Aktürkoğlu girdi içeriye. Gomis'i düşündü. Gomis'e gelmedi. Kerem Cicaldau pas bekledi. Cicaldau'ya doğru ama top hızlı. Alt. İrfan Can Farhanov'tan şık bir hareketle kurtardı. Sağ kanada. Orada ikili mücadele faulü verdi. Atilla Karaoğlan. İp zaman işareti. Ve o süre başlamak üzere. İlk yarının son bölümü. Sarı kart. Ve evet Babel'e. Babel'e bu şiddetli itiraz. Kart getirdi İrfan Can. İrfan Can vurdu. Barajdan sekti korner. İrfan Can yaptı ortayı içeriye doğru. Serdar Dursun. Top tehlike bölgesinde Muslera. Ve derbide ilk yarı bitti sevgili seyirciler. Tek gol. Ve ikinci yarı başlıyor. Şimdi İrfan Can o kullandı. Orta geldi. Serdar Dursun dokunamadı istediği gibi. Kerem iki oyuncu karşısında. Kerem yerde. Kerem yerde. Alamadı. Şimdi Fenerbahçe için bir şans arayışı. Marcao. Mert Hakan da pozisyonun ardından ayağa kalktı.
Marcao'nun Crespo çıkıldı, faul. Sarı kart çıkıldı. Crespo'ya yaptığı bu müdahale kartı getiriyor. Babel sağ kanattaki boşluğa doğru ceza alanı, gol pozisyonu ama içeri çeviremedi, çıkıldı. İrfan Can orta hazırlığı, orta geldi. Gol pozisyonu, kafa ve top ağlarda. Top ağlarda. Fenerbahçe durumu 2-0 yaptı. Döndü. Topun son oynandı kafayla. Muslera'yı mağlup etti. Top hala kendisinde. Döndü içeriye. Mert Hakan. Gol pozisyonu. Çaprazdan Muslera. Önce yaşananlar. Muslera gole izin vermiyor. Bu Kerem ceza alana sokuldu. Döndü içeriye. Halil gol pozisyonu. Soluna aldı. Gol gözler hakemde. Halil, oyun devam ediyor. Kerem'in ortası uzak noktaya doğru geldi. Kim Min-jae seken top, şut. Top ağlarda mı diye bakıyorum. Bu arada o bayrağın kalkma nedeni elle müdahale. Verdi. Pozisyon ekranda. Pozisyondan sonra bayrağını kaldırdı sevgili ve derbide büyük heyecan sona eriyor. İle 2-0 yendi.